7.30'a kurusam mi yetişirim. Okey. Hadi. <Gülüyor> <Gülüyor> ne oluyor oğlum? Ne bağırıyorsun abi? Yandırdık işte. Oğlum 7.30'a kurduk alarmı. 7.30. Pardon abi ben yanlış ayarlamışım saati o zaman. Kusura bakma sana bir tersomuz oldu. Yanlış anlama yani. Sen yat o zaman. Hadi abim. Hayırlı geceler ya. abi. Ahmet bir şey ya. Oğlum yedi buçuk diyorum saat altı daha ah, git. Ne ben benim köstekliğe göre geldim ama yine mi yanlış oldu? Kusura bakma benim yani bir tatlıyı getirdim bir Sen yat. Abi bir saat yeter yetişkin adama. Hadi be. Hadi. Eh, Ay ah, sana ah, da yapacağım ah, bir şey ya. ya. Oo oh, paşam günaydın.